Merhaba arkadaşlar, Anneannemin mutfağına hoş geldiniz. Bugün terbiyeli patates çorbası yapacağım. Önce malzemelerimiz. iki su bardağı sulu yerinden yoğurt, bir çorba kaşığı un, çay kaşığının ucuyla zerdeçal, bir çay kaşığının ucuyla kırmızı biber, bir soğan, bir diş sarımsak, dört kaşık sıvı yağ, bir kaşık tereyağı, üç patates küp küp doğradım, bir küçük de havuç. Malzemelerimiz bunlar. Üzerine isterseniz dereotu da koyabilirsiniz. Ben koyacağım, seviyorum. Baharatları kendiniz ayarlayabilirsiniz. Biraz da karabiber koyacağım. Vakit kaybetmemek için ben hazırladım önceden. Şimdi ocağımızın altını yakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. dört su bardağı da kaynamış suyumuz var. Tencereye yağı koydum. Soğanları ilave ediyorum. iki üç dakika sotelensin. Patatesleri ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Her zamanki gibi tuzumuzu en sonra. Blender'dan geçireceğim için soğanları da büyük büyük doğradım. Hafif karabiber serpiyorum. Zerdeçalla toz biberi de ilave ettim. Şimdi kaynamış olduğu suyu ilave ediyorum. Koyu olursa tekrar sıcak su ilave edebiliriz. Orta ateşte yarım saat pişecek. Hangi baharatları severseniz onları koyabilirsiniz. İlla zerdeçal olacak diye bir şey yok. Patatesler pişerken unu ilave ettim yoğurda. Terbiyesini hazırlıyorum.
Patatesler pişti. Şimdi biraz sıcak su ilave ediyorum yoğurdun içine kesilmemesi için. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi blenderdan geçireceğim. Biraz kaynasın. Çorbamız kaynamaya başladı. Şimdi tuzunu ilave ettim. Dereotunu ilave ettim. Tam kıvamında oldu. Sevmezseniz koymayabilirsiniz. Ben aromasını sevdiğim için harika bir aroma veriyor. Bir on dakika kaynadıktan sonra iki kaşık sıvı yağ ile tereyağını eritip üzerine dökeceğim servis yaparken. Çorbamız pişti. Şimdi ocağımızın altını kapatıp tam kıvamında oldu. Kapatıp kapağını da kapatacağım. on dakika dinlendireceğim. Ondan sonra servis hazırlayacağım. Çorbamızı tabağa aldım. Üzerine tereyağı gezdirdim. Harika oldu çorbamız, tam kıvamında. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet şifa olsun. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.